Antrenörün oyunculara taktikleri gösterdiği tahtada 1-0-5, 1-1-4 gibi oyuncu dizilimlerini görüyorsak hangi spor dalını izliyoruz demektir? A. Futbol, B. Voleybol, C. Badminton.
Spor alanları pek bana göre değil. O yüzden Tufan hocamı göresim de vardı <laughs> zaten. Bir ona bir danışalım. Yani ben badminton olduğunu düşünmüyorum ama yani futbol biraz daha yakın gibi geliyor. Tufan hocamdan desteklerini bekliyorum.
Buyurunuz, haydi selamlaşın hem de.
<laughs> Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim Turcan Hanım. Futbol 11 kişiyle oynandığı için mesela 4-3-3 toplamda bir de kaleciyi sayarsak 11 ediyor ya da 3-5-2 kaleci dahil 11 ediyor. Dizilimler daha çok öyle. Futbolu sevin. Futbol çok güzel bir spor dalıdır. Tabii oynayın anlamında değil, en azından seyredebilirsiniz. A şıkkını eliyorum.
Teşekkürler hocam.
Yani ben voleybol olduğunu düşünüyorum. Onaylıyorum.
B şıkkı dediniz, onayladınız. Bakalım üçlemeyi tamamlıyor musunuz başarıyla?
Teşekkürler Tufan hocam.